Dünyanın çevresini ölçeceğiz. Ekvatora şu an güneş ışınları ne yapacak? Dik düşecek. Gölge boyu var mı ekvatorda? Var. Yok, değil mi? Dik dik geldiği. O yüzden şu an ekvatorda gölge boyu sıfır. Biz ne yapacağız? Ekvatorla bulunduğumuz konum arasındaki mesafeyi bulacağız. Sonra burada yaşadığımız yerde gölge boyunun ne kadar olduğunu hesaplayacağız ve belirli hesaplamalar yapacağız. Güneşin en tepe noktasında bulunduğu zamanda gölge boyu nedir? Aslında en kısa gölgeyi buluyoruz değil mi biz şu an en tepe noktasında?
Gölge boyunu herkes görüyor mu? Herkes bir incelesin.
87.
Edeceğim. Bu ipi gölgenin bitiş noktasıyla birleştirdiğim zaman karşımıza nasıl bir üçgen çıktı?
Dik üçgen.
Dik üçgen. Açının trigonometrik değerini bulmak için sizden istediğim şey oluşan açının karşı kenar uzunluğunu, yani gölgenin uzunluğunu komşu kenar uzunluğunu bölmenizi. Açıyı kaç bulduk? 40 derece bulduk. Paralellikten dolayı bunlar güneşin geliş ışınları doğrular oluşturuyor. Z kuralı var. İç ters açılar birbirine eşit. Burası da o zaman 40 derece bulduk arkadaşlar. Bu bizim ekvator olan uzaklığımızdı. 4583 kilometre. Bize neresi lazım? Bunun tamamı lazım. Hemen oran orantı. 40 dereceye karşılık 4583 kilometre ise 360 dairenin tamamı olduğu için ona karşılık kaç kilometredir diyoruz?
360x.
40.075 kilometre olarak hesaplanmış. Biz ne bulduk? 41.247 bulduk. Burada arkadaşlar %3'lük bir hata ile en yakın bulabileceğimiz değeri bulmuş olduk.